Seninle paylaşmak istediğim bir hikaye var. Aslında beni etkileyen, aklımda kalan. Yakın zamanda kızımı doktora götürdüm Ozan ve doktorla sohbet etme fırsatı bulduk. Üç tane kızın olduğundan bahsetti. Kızları da büyümüş tabii ki. Biri otuz yaşında, biri yirmi dört yirmi beş yaşlarında, biri de herhalde yirmi iki yirmi üç yaşlarında. Küçük hala okuyor, bitirdi mi, çalışıyor mu onu çok hatırlamıyorum. Büyük kızından da bahsetti. Güzel bir üniversite bitirmiş ve güzel de bir meslek edinmiş. Ama mesela hiç aklımda değil hangi bölümü bitirdi, hangi iş sektörde çalışıyor aklımda değil. Ama aklımda kalan bir şey var. Ortanca kızı üniversite sınavına gireceği zaman demiş ki babacığım ben e, moda tasarımı okumak istiyorum demiş. Tabii büyük, diğer kızlar doktor, mühendis, avukat gibi hani ailelerin çocuklarını daha güvende olacaklarını, daha iyi meslek sahibi olacaklarını düşündükleri mesleklerden birini yani tercih etmişler. Moda tasarımını duyunca biraz aslında çok da istemedim diyor. Fakat o kadar gururla anlattı ki Ozan ve diğer kızlarını hatırlamıyorum dikkat edersen. Bayağı sohbet ettik, bahsetti. Hatırlamıyorum ve dedi ki moda tasarımı bitirdi. Şu an marka ismi söylemem doğru olmayabilir ama son derece iyi bir markanın içerisinde tasarımları satılıyor, yayınlanıyor ve e, bu muazzam bir şey. Ve onun yaratıcılığı, işine duyduğu tutku, kızından bahsederken duyduğu gururu anlatamam. Aslında bu biraz da şey gibi, diğer meslekleri bitirirse zaten başarılı olur ya da hani zaten tatminkar olur. Belki de o da doktor oldu ama mutlu değil ya da hayal ettiği şey değil. Belki diğeri de mühendis oldu ama e, hayal ettiği işi yapamıyor. Yani insanlar sevdikleri işleri geliştirebiliyorlar ya. Ne iş yaparsan yap, o işte başarılı olduğunda adından söz ettiriyorsun. Bu, bu kadar net bir şey. Benim yaşam hikayemin içinde de var. Çokça paylaşıyorum da, hani sektörde bilen e, arkadaşlarım da var. Ama e, biz ne olursa olsun, ben de bir anneyim, iki kızım var. Onlar bir meslek seçecekleri zaman sanki ister istemez ya şunu okusa sanki daha sanki onaylanacak, daha e, gurur duyulacak, daha takdir görecek işlermiş gibi. Oysa ki mutlu bir insan her işi geliştiriyor ve en iyisi oluyor. Bugün hangi sektör desek bir restorana gidersin ve bir garsonun müşteriyle ilgilenmesinden, bir kere bile gittiğinde ismini unutmayıp tekrar geldiğinde isminle hitap etmesinden etkilenirsin. Ve işini iyi yapanlar hangi sektörde olursa olsun çok para kazanıyorlar. Bu bir gerçek.
Ne yaptığın önemli değil de nasıl yaptığın önemli diyebilir miyiz?
Çok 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 önemli. Bizim sektörümüzde gayrimenkul sektörü biliyorsun. Sektöre yeni girenlerde ya da yeni girmiş e, kişilere liderlik ederken brokerların yaşadıkları, duydukları, danışmanların sektöre girerken ailelerinden ve çevrelerinden çok destek almadıkları Ama bir taraftan da bu kadar az sermayeyle bu kadar çok para kazanılan başka sektör neredeyse yoktur. Yani çok iyi gelirler elde edebileceğiniz, çok da yeni insanlarla tanışıp vizyonunuzu geliştirebileceğiniz çok yönlü bir iş. Yani bu işi yapmak demek hem hukuki anlamda gelişmek demek, hem finansal anlamda gelişmek demek, hem insan ilişkileri anlamında gelişmek demek. Ee, kişisel gelişiminiz konusunda da çokça katkı sağlar. Satış tekniklerini bilirsiniz, ikna kabiliyetiniz gelişir gibi daha sayabileceğim bir sürü konu var. Bu kadar şeyde gelişip ama ne yap, ben emlakçı mı olacağım, ben gayrimenkul danışmanı mı olacağım, nasıl yani diye tereddüt eden ya da çevresi tereddüt ettiği için girmekten imtina eden insanlar var. Ama baktığınızda bizim sektörümüzde de hangi sektörde olursa olsun ben bu işe girdiysem ve işi doğru yapmaya odaklı bir insansam ve bu işten güzel paralar kazanıyor, insanların hayatına dokunuyor, kendi yaşam standardımı yükseltiyor ve kendi ailemi daha iyi yaşam sağlayıp ailemi daha iyi standartlarda yaşatıyorsam o iş güzel iştir. Ve bana özel değil, benim gibi o işten para kazanan, o işe değer katan, etrafındaki insanların da para kazanmasını sağlayan herkesin işi çok değerlidir. Ya da bu işten girdin ama çok para kazanmıyorsun, henüz çok para kazanmıyorsun ve işe değer katıyorsun, işin de sana kattıklarıyla sürekli gelişiyorsun. Bence o iş çok özeldir. Yani aslında bizim ailemiz, çevremiz, yakınlarımız, e, biz bir işte başarılı olduğumuzda bizimle her zaman gurur duyar. Bunun için e, kabul gören dünyanın en iyi mesleklerinden biri olmasına gerek yok. Yani biz doktorla sohbet ettik ve benim üç kızıyla ilgili anlattığı hikayede en çok aklımda kalan moda tasarımcısı olan ve o yaşta tasarımlarıyla dünyanın en iyi markalarından birinin ağında, içinde, mağazasında tasarımlarını satabiliyor olması beni çok etkiledi. Aslında en çok neden etkiledi biliyor musun? Diğer kızlarının yaptıkları da beni çok etkileyebilirdi. Babası en çok onunla gurur duyuyor. Çünkü büyük ihtimalle en çok ondan tereddüt etti. Ne olacak bu kız e, moda tasarımcısı oldu, ne iş yapacak, nasıl para kazanacak diye büyük ihtimalle tereddüt etti. Ya zoru başardığını düşündüğü için, ya kendisi hayal kırıklığına uğramadığı için, ya da bugün kızı çok başarılı bir iş yaptığı için gurur duyuyordu. Ee, bana göre e, ne iş yaparsa yapsın, benim çocuklarım için söylüyorum şimdi sana, ne iş yaparlarsa yapsın, çünkü benim kızlarımdan birisi sanat okuyor. Ee, ne yaparsa yapsın, başarı odaklı olduğunda, istediğinde, sevdiğinde ben biliyorum ki çok mutlu olacak ve çok iyi noktalara gelecek. Bunun sonu herkesin para algısı değişir. Kime göre, neye göre çok para kazanmak, o değişir.
Diğer kızım da psikolog olmak istiyor. İkisi de mutlu olabileceği, geliştirebileceği, kendine değer katabilecek bir şey yaptığı sürece ben mutlu olurum. Ama eğer ben de kendi işimi yapmıyor olsaydım, bazı riskleri göze almıyor olsaydım, hayatın zor zamanlarından çıkıp kendi başardığım, kendimle ilgili süreçlerimi görmüyor olsaydım, belki de ben de birçok anne gibi e, kızım şunu okusun, işte acaba e, şu mesleği mi okusa diye onları ister istemez böyle çaktırmadan yönlendirirsiniz ya. Yapabilirdim belki, bilmiyorum. Ama şimdi geçen hafta verdiğim eğitimde de çok konuşulan, e, danışmanlarımız böyle düşünürse sektöre girmeye imtina ediyor ama ben onun potansiyelini görüyorum. Bu işe girse inanılmaz iyi işler yapacak. Hem kendine hem ailesine hem de sektöre çok katkı sağlayacak. Onların böyle kaygısı varsa ne yapalım diye düşünüp bana çokça soru da geldi. Onlardan ilham alarak da bu hafta bu videoyu da çekmek, paylaşmak da istedim. Bence kesinlikle onlara kendileri sever, yapmak ister ve değer katarlarsa her işte çok başarılı olurlar ve aileleri, çevreleri onları her zaman destekler. Bu hafta beni etkileyen minik bir hikayeyi sizinle paylaştım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.